Bugün Efe ile oyun oynuyoruz. Efe,
Efendim.
e, sen senin kanalın da açık bu arada, farkındaysan. Hadi.
Tamam. Başlıyor.
Neyle aldın? Ne aldın? Bakayım, Jesse. Jesse ile mi? Hadi bakalım. Oyun, sen de mi oynuyorsun? Abi bu ne? Nasıl harita bu? Harita test ediyorum. Farkındaysanız. Hayır, biraz bayağıdır video çekmiyorum.
Merhaba. Olabilir.
Nasıl şey ya? Nasıl elma yıldız? Elmas kapmaca. Lan Edgar! Edgar! Edgar yok mu ya? E, albay gözüm albay. Ehe. Albay gözüm albay.
Bir şey söyleyeceğim.
Öldük. Oo, çok komik.
Ta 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 ta.
Alın doğum yeri.
Bir şey diyeceğim.
Hiçbir yerde giriş yok. Giriş yok. Efe ne dedin?
Bizimki bitti.
Benimki de bitiyor.
Ya bizimki bitti, kazandık biz.
Biz de kazandık.
Ana yine onlar kaybetti.
<laughs> Yani bazen böyle oluyor.
Sen o musun?
Hı hı.
Ben buyum.
Hop, nasıl T N T? O ne? O ne? Aa.
Ya burada ne yapacağız?
Neyse hadi. Efe bu arada video çekiyorsun. Sen hangi karakteri seçeceksin?
Evet.
Bu, bu karaya buraya kadar var, buraya. Tam Darli'ye kadar.
Ne hangi kanalı şey?
Şuraya kadar.
Hangisini alabilirim? Bir şey diyeceğim. Bunu ya, yanında bir tane küçük şey var dedim de.
Kamerayı yok edeceğim şimdilik. Her şimdilik bay bay. Kamerayı yok ediyorum. Tamam. E ne dedin Efe?
Bir şey bu, bunda şey yok. Bak. Bak şu yok.
Hayır, onu ulti olarak. Şu sarı olan yo- yo- oluyor ya. Hani oynarken. İşte o sarı yer.
Hangi sarıyı?
Ya oynarken hani sapsarı yer çıkıyor ya. Sapsarı tuş.
He.
O tuş işte. Ulti yani, ulti.
Ya bunda nereye bas?
Efe alacak mısın almayacak mısın?
Alacağım.
Tamam buna bas. Neyse herkese şimdilik oyun ne diyeceğimi şaşırdım.
Ya.
Neyse. Tek hesaplaşma oynuyoruz galiba. Evet. Dur tek hes- Hayır çık çık. Tamam. Çık. Çık.
Sarı bir yer çıkmıyor bana.
Şuradaki şuradaki olunca herkese vur.
Ya ben öldüm.
Vurmazsan olmaz o. Oh, tamam. Hadi başlayalım. Ha, şurada. Dur. Kulüp ligi.
Ya kapıyı kim kırdı? Ya ben tam olduğum yerden biri vurdu.
Vurur. Neyse. sekiz bit bas.
Görünmez bir yere gittim.
Bas. Oradan da vururlar. Bana para ver. Bana para. Allah. Kar tatiline. Bu ne? Yıldız kapmaca mı? Yıldız kapmacada bir harita deniyorum şu anda. Kimin haritasıymış? K T T. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abi ama adam da Edgar. Edgar diyorum ya. E öldürür tabi. Ulti kullandı.
Ya biz kaybettik şimdi.
E git. Efe bu arada sesin dünya görecek. Yani herkes görür. Söyleyeyim. Konuşabilirsin. Mesela bütün dünya seni görecek şimdi.
Karakter değiştireceğim şu anda.
Efe'nin de ilk videosu da. Abi geliyor geliyor.
Şu anda yine savaşa gireceğiz.
Daha ultiyi dolduramadım ben.
Çarpı.
Rolling Star.
Vurdum vurdum vurdum.
Ulti ulti kullandı. İki ultiyle öldüm. İki ulti öldürürmüş. Gel gel gel. Hop.
Ben yapın başka. Ben öldürürüm.
Önüme gel. dokuz, sekiz, yedi, altı.
beş, dört, üç, iki, bir bitti.
Ne?
Kazandım.
Maçı mı kazandın? Biz daha savaştayız. Biz o sezonları bitirdik.
Oho, sezonları bitirdik diyorsun. Daha senin on sekiz, benim on sekiz karakterim var, senin dört karakterin var farkındaysan. <laughs> Bari tikle vuralım. Tik olmaz, Ems.
Ya bizim de on iki, on bir, on
Hadi bakalım, bahane yok.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aa, bu çok iyiydi. Duello. Duello'ya bakalım. Kazan kaybettiniz. Hadi Duello'ya bakalım. Efe de vardı yanımda. O da e, YouTube kanalına video çekiyor.
Of, ben de bir türlü kaybediyoruz he biz.
Nasıl? Ben de kaybediyorum. Nasıl yapayım?
Biz iki kez kaybettik, onlar da biz iki kez kaybettik, onlar da iki kez kaybetti. Nasıl bir şey anlamadım.
Abi buna ice. Abi ben kaybettim. Kaybettim. Neyse uzaktan vuruş yaparım en azından bununla. Duello da neden bir karakterin Jesse ile yapıyor? Ben de kaybettim. Not too iyi. Ben de zaten daha iyi oynuyormuş.
Ne yapıyorsun ya?
<sighs> Birinci kin. Aa, dur savaşta niye koyuyorum bunlara?
Ne?
Bahane yok. Yeşil futbol.
Sanki çalma.
Futbol oynayacağız şimdi. Futbol mu? Savaş topu. Yani adını unuttum da. Soygun ya da soygun. Soygun oynayayım. Soygun güvenli bölge adı da. Güvenli bölge haritasındayız yani. Rosa'yı mı kullansam, ne kullansam ya? Neyse Shelly'yi kullanayım. Dur bununla birisi öldürülmüyor. Heh, Dynamite. Husman the T N T. Husman. <laughs>
Bunun arasına girdim ya.
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Onlar bizi yazıyor.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Vur vur.
Al al al.
Düşmana saldır. Saldırı. Saldırı. Bombalar atılsın. Fişekler atılsın. Ne varsa atılsın. Ne öldük lan? Messi ölmüş.
Evet.
Öldürürüz siz, öldürürüz. Aa, yanımızda Emz var. Emz. Çok iyi oynamıyor mu bu karakter ya? Emz. Emz Emz'e karşı bir. Abi sekiz bit ne yapıyor buradaki sekiz bit?
Sonunda.
G, B, Yo.
Hadi hadi hayırlı iş. E oradan o yaparsam o ateş edecek. Oradan yaparsam nereye?
Beş, on dört, on üç, on iki, on bir.
Bu arada sen kaybediyorsun.
Hı, hı. Ben mi kaybediyorum? Ya çabuk.
Ha, en azından bir vuruş yaptık ya. Patlatın yani. Adamlar saklanın. Haydi hayırlı işler vuracak.
Bir. Ya bitti. Kim kazandı? Ya biz kazandık üç. Onlar, onlar üç tane kaybetti. Biz üç tane yendik onları. Üç kere.
Daha altmış sekiz kaybediyoruz. Abi daha ben de kaybettim. Efe, onlar senin karakterin değil.
Biliyorum zaten kaç tane bastım.
Kaç tane karakter var söyleyeyim mi? altmış dört.
Bastım. Nereden?
Neyse, Jackie en iyi karakterimdir bu benim. Hadi. Kaç?
Bir şey diyeceğim.
Efe, ne oldu?
Ben başka, ben başka bir oyun oynayacağım.
Tamam.
Çıkayım mı?
Herkese bay bay.
Herkese bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.